Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber P D V Car araba sürme simülatörü oynuyoruz. Arkadaşlar, şimdi oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Bir saniye. Heh. Koltuk ayarımızmış bu. Uzaklaşalım iyice. Etrafını arabanı görelim. Müziğimizi de açalım arkadaşlar. Böyle etrafımıza bakabiliyoruz. Bu ne ya?
Sen gelme. Günler geçmek bilmedi yarim, bu sevdamı
Hadi arkadaşlar, müzikken beraber arabamızı sürelim.
Of, vallahi anmam, tövbe bir daha kanmam. Adını anarsam bir daha yüzüme çalınsın karalar, mevzum derin beni yaralar.
Arkadaşlar ben Fortnite videosu da atacağım. Ama yani PlayStation'dan oynadığım için istediğim zaman öyle atamayacağım büyük ihtimal. Çünkü annem babam evde olacak. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Allah. Burası yüz yirmi ile gidiliyor burada arkadaşlar. Geçseniz de bir şey olmuyor da ben yüz yirmi ile gideceğim. Allah. Çarpıyorduk.
Günler geçmek bilmedi yar, sevdamı görmedi sustum yürek yangın yeri. Of, vallahi anmam, tövbe bir daha kanmam.
Gidelim arkadaşlar böyle. Güzel sürüyoruz. Ben normalde çarpıyorum. Arkadaşlar Growtopia diye bir oyun var. Oyuncu evinde çektim galiba, hatırlamıyorum. Ama artık çekmeyeceğim büyük ihtimal. Çünkü hesabım çalındı. Ama baştan hepinizle birlikte topluca kasabiliriz. Belki öylece başlayabilirim.
Çok uzun yapmayacağım arkadaşlar bu oyunun videosunu.
dokuz yüz doksan dört yılında yayınlanmış.
Kapa. Arkadaşlar bir de ben şimdi e, yani niye bıraktım? Sınavlar vardı, ödevlerim falan çok oluyordu. Ondan arkadaşlar bir de kanalıma hiç destek gelmedi. Abonelerim vardı. otuz izlenme alıyordum. on beş abonem var. Nerede bu on beş kişi daha? otuz abonem var. Like bir, iki, otuz görüntüleme var. Pardon arkadaşlar. Yani bunları çoğalaştırırsak ben de her gün video atacağım. Yani her gün atacağım büyük ihtimal zaten. Böyle arkadaşlar. Bu kısa bir video oldu. Şimdi keseceğim. Keseceğim için birazcık gaz yapalım. Bitireceğim arkadaşlar. Gaz yapalım biraz. Haydi. Arkadaşlar bana sorularınız olursa yorumlarda belirtin, ben cevaplarım. Sıkıntı yok. Aha mobeseye yakıldı, takıldı. yüz doksan üç basıyormuş arabamız arkadaşlar. Yani öyle bir titriyor ki şu an. Çıkın. Arkadaşlar bunu sakın sakın ama sakın gerçekte yapmayın. Gerçekte kurallara uyun lütfen. Arkadaşlar bayağı ilerledik. Hiç önümüzde de şey araba çıkmadı. Güzel bastım. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadarlık olsun. Biraz bilgilendirme oldu. İkinci videom olacak bir aydan sonra, iki aydan sonra işte. Onun için bu kadardı. Kanalıma abone olup videoyu like atarsanız sevinirim. Sorularınızı da yorumlarda belirtirseniz sevinirim, sevinirim arkadaşlar. Herkese iyi günler. Görüşürüz.